Evet, çift kişilik kariyerimizin üçüncü yarışındayız. Avustralya'dayız şu anda. Sıralama formatını değiştirdik. Q bir, Q iki, Q üç yerine direkt e, tek seanslık bir sıralama turu yapacağız. Evet, piste çıkalım. Ve an itibariyle zaman turuna başlıyoruz sezonun üçüncü yarışında. İlk turumuz bir yirmi iki yüz otuz yedi geliyor ve dördüncü sırayı alıyoruz bu tur süresiyle birlikte. Evet, ikinci zaman turundayız şu anda. Ee, biraz kötü gidiyoruz şu an ama der ay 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 ay.
Bana bana yol ver, bana yol ver.
Bu da kendini düşünüyor ya.
Okay, be careful with the front wing. You take.
Red, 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 red. I'm in the middle. Red.
İçeri giriyorum ben, kanat gitti benim çünkü.
Bir buçuk saniye farkım var. Hadi bakalım. Kaçıncıyım? Üçüncüyüm.
Ve üçüncü denememize de an itibariyle başlıyoruz. Hmm, kötü bir başlangıç oldu. Derken dışarı taştık. Aman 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 aman. Kötü bir deneme oldu. Neyse, bunu hiç olmamış varsayalım. Tekrar başlıyoruz zaman turuna. Tekrar deneyeceğiz bakalım. Geliyoruz şu anda ilk viraj. Yine Allah'ım Allah'ım yine yine derken bir de spin.
Okay, I'm afraid we've been pushed down to P sixteen.
Gitti kanat manat. Hayır gelmez bundan ya.
Okay, be careful with the front.
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor. bir otuz yedi. Bir, bir buçuk dakika kaldı. Hadi bakalım bundan ne yapacağız. Başladık, bir kere daha başladık. İlk viraj güzel. İyi, fena değiliz gibi. Ve nihayet güzel bir delta süresiyle geliyoruz artık son düzlüğe. Hadi bakalım kaçıncı olacağız? Aha, altıncı sıra. Çok iyi be.
Kaza yaptım. Anası
Tam önümde vuku buldu abi, gördüm.
kaydı araba, spin attı ya. on üçüncü sıraya kadar düştüm. Hay ana.
İkinci turum bok gibi oldu benim ya. Direkt içeri giriyorum.
Ya beş tane grid penaltısı verdi.
Gittin biriyle mi çarpıştın lan sıralamada?
Zu bana çarptı ya. Zu.
Evet, takım arkadaşımız beş sıra grid cezası alıyor. on sekizinci başlayacağını. <laughs> Ben sekizinci sırayı aldım ya güç bela.
Ne olacak şimdi? Ben on sekizinci mi başlayacağım?
Aynen.
Başka bir ceza yok değil mi?
Yok başka daha ne olsun lan beş sıra. Şimdi ise yarışa başlıyoruz.
Evet, sezonun üçüncü yarışında Avustralya'da mücadeleye başlıyoruz.
You can hear the Australian fans roaring as they line the track here in Albert Park.
Benim için oldukça sıkıntılı bir pist. Çok beceremediğim bir pist.
Welcome to Melbourne, and the roar from the crowd can only mean one thing.
Sıralamalardan da belli olduğu üzere ve sıralamalarda istediğimizi bulamıyoruz takım olarak.
It's race day.
Ee, hadi ben sekizinci sıraya aldım ama takım arkadaşımız grid cezasıyla da birlikte on sekizinci sıraya kadar geriledi.
We go racing today then in the state of Victoria, where the drivers have fourteen corners and three point two eight miles to navigate at
Aa, Türk bayrağı var tepede. Üçüncü sırada.
beş nokta iki kilometre uzunluğunda bir pistimiz var.
an average lap speed of around a hundred and twenty miles per hour.
dört D R S bölgesinden oluşuyor ve bayrak direklerinden bir tanesinde de Türk bayrağı mevcut pistimizin.
Close proximity of the barriers make accidents inevitable. Recent history shows us that a safety car
Yarış stratejisi medium'la başlayıp hard ile devam ediyoruz şeklinde. Buna ellemiyorum. Herhangi bir müdahalede bulunmayacağım.
Drive-through penalty, you've got a drive-through penalty.
Ya Allah belanı versin.
Ne oldu?
Debriyaj tuşu takılı kaldığı için araba yerinden fırladı startta. Pitten geçme cezası yedim. Oy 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 oy.
Ya bana kaza yaptırmayın be. Bana kaza yaptırmayın be. Öf.
Sargent bir şeyler yapmaya çalışıyor arkamda.
Ya hayır ya. Öf.
Oy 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 oy.
Araba spin attı ya. Gördün mü?
Gördüm. Pit yolundan geçiyorum ben şu an cezamı çekmek maksadıyla. Üf. Abi ikidir ben burada drive-thru penaltı yiyorum ya. D R S de açıldı. Şimdi olabildiğince kendimizi öne atmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Aa! Kanat da gitti. Araba durmadı.
V S C deployed.
Ben diskalifiye oldum.
The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down and maintain a positive delta.
Lan o kadar oynadık. En kötü oyunumuzu gösterdik var ya.
Okay, slow down, slow down. Your delta's negative with green flags. V S C ending. Wait for the greens. Green flag.
Yapma oğlum, yapma. Allah kahretsin be.
We're seeing major front wing damage. Box, box, box.
Aklımı oynatacağım ya.
Ey babam ey.
Right, let's go.
Lan yedi saniyeye düşürmüştüm farkı ya.
Come on. That was a fantastic stop, faster than we were expecting. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Let's go. That was the fastest lap of the race. Keep this up. Well done.
<laughs> Ya yapma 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 yapma. Oy.
Ne güzel kurtardı.
Lastik ne durumda acaba? İyi, çok bir şey olmamış. Yarıştan çekiyorum aracı ya.
Niye?
Abi boka sardı iyice. Arkada kaldım yani. Ha bitirmişsin ha bitirmemişsin.
And in the end, the drivers are en route to the podium as we speak.
iki D N F'le bu haftayı kapattık.
What a fantastic win for the Red Bull team.
Geçmişler olsun. Ne diyeyim.
They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race.
Red Bull yine duble yapmış. bir ikiyi kapatmışlar. Bu hafta kötü oldu ya. Neyse. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Secret Meeting şeyi geldi. Hangi takımdan gelmiş? Alpine. Ee, Alpine benimle gizli görüşme yapıyor şu anda. Şimdi bir şey diyeceğim. Biz bu co-op kariyerini açtık ya.
Evet.
Ee, aynı takımda olacakmışız gibi başlattım ben. Yani ben şimdi Alpine'le gizli görüşme yapmaya devam edersem, Alpine'le anlaşırsam ikimiz birlikte mi geçeceğiz Alpine'e?
İşte ben de onu sordum ya, nasıl olacak o?
Deneyelim mi yoksa red-, reddedip devam mı edeyim?
Sen bilirsin.
Reddedelim şimdi, maceraya girmeyelim. İstenmedik şeyler yaşansın istemiyorum ya.
Hey, hey, just a quick one from me. The team are pleased that you've declined that meeting.
Direkt bıraktık gittik, evet.
Gold star, brownie points, et cetera, et cetera.
Arabanın şasisi gerçekten berbat.
I guess we'll see if anything else more exciting comes calling, but let's focus on our current seat for now.
Yolda bir tane güncellememiz var. Ee, Aero'da wing flap güncellememiz var. Bir arka kanat güncellemesi mevcut. Bunu başlatalım. Motorla alakalı herhangi bir güncellememiz yok. O halde şimdilik görüşürüz diyelim. Önümüzdeki Japonya yarışında tekrar birlikte olacağız.